Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar koleksiyonuma yeni eklemiş olduğum oyun konsolunu bugün sizlere tanıtacağım. Yani göstereceğim. Ee, konsolun özelliklerini göstereceğim. Oyunlarını göstereceğim. üç tane oyun var elimde. Ve ek olarak arkadaşlar alınır mı alınmaz mı bunu konuşacağız. Ee, normalde ben kutu açılım çekecektim. Ancak M N G kargo ile yaşadığım problemlerden dolayı mecbur bir şekilde kutuyu açıp bakmak zorunda kaldık. Kargoyu kırmışlar mı kırmamışlar mı diye. Ee, o zaman yavaştan başlayayım arkadaşlar hızlıca. Konsol tanıtacağım direkt. Ee, kontrolcülerden başlayalım hızlıca. Bende iki tane orijinal var. Şöyle bir tanesi böyle. Hızlıca koyalım şöyle şuraya görün hepiniz. Biri de bu şekilde arkadaşlar. Bu adaptör, bunların hepsini anlatacağım şimdi. İlk olarak arkadaşlar e, Xbox'ımızda kontrolcüler böyleydi. A, B, X, Y bu şekilde geliyordu. Burada güzel bir Y vardı. Bu bildiğimiz plastik, böyle değişik bir plastik hem de. Tuşlarımız ilk Xbox gibi, pardon, e, yine aynı şekilde son çıkan Xbox'lar gibi, ancak değişiklikler de var tabii ki de. Ek olarak bakın burada iki tane tuş var. Burada da iki tane var. Bu kontrolcü ilk Xbox çıktığında çıkmadı. Bundan önce daha şişman bir tane kontrolcü vardı arkadaşlar. O vardı. Ergonomi açısından PlayStation ikiden daha iyiydi. Yani bana göre öyle. PlayStation ikide kullandım bu arada. Yargılamayın hemen. Ee, konsolda hard disk var ama adamlar yine de ne olur ne olmaz diye buraya iki tane memory kart giriş takmışlar. Buraya böyle tık diye takabiliyordunuz. Ee, kontrolcülerimizin girişleri normalde bu şekilde geliyor. Ee, bu giriş neden böyle dersiniz arkadaşlar. Xbox için direksiyon seti, joystick, değişik değişik aparatlar çıkıyordu önceden. Ee, bu aparatları da takmak için arkadaşlar Xbox'ımızın kontrolcülerinde uçları çıkabiliyordu bu şekilde. Bakın bu Xbox'ın ko-, e, konsol kasasına takılıyor. Bu da kontrolcünün ucu arkadaşlar. Mesela diyelim ben direksiyon seti aldım değil mi? Ek olarak aparat almaya gerek yok abi. Bunu çıkarıyorsun, direksiyon setine takıyorsun aparatı, anladın mı? Bu şekilde çalışıyor. Bence ergonomi açısından güzel olmuş bu olay. Yani o zamana göre en azından adamlar parayla satmak istememiş. E, bu nasıl takılıyor? Bu böyle takılıyor. Şu şekilde göstereyim. Tık diye takıyorsunuz bunu. E, kontrolcülerimizi arkaya koyalım hızlıca. Şimdi oyunlarımızı gösterelim. Kasayı en son göstereceğim. Oyunlarımız bu şekildeydi arkadaşlar önceden. Xbox çıktığı zaman bu şekilde çıkarmış. E, oyunlarımız şu şekilde şurada çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş fotoğrafları. Burada Xbox'ımızın logosu var. Burada kocaman bir X logosu var. O zamanki X logosu böyleymiş. Ee, bir tık değişik dura-, duruyor olabilir ama arkadaşlar o zamanlar sene iki bin üç, yani iki bin üç olduğundan değerlendirmemiz gerekiyor. Oyun kutumuz PlayStation dörde benziyor bence. PlayStation dörtten de büyük olabilir bir tık ama ben PlayStation dörde benzettim. Arkası da bu şekilde arkadaşlar.
Area elli bir oyunu. Ee, hızlıca şöyle açarsak bu şekilde geliyor arkadaşlar oyunlarımız. Buradan böyle basıp çıkarıyorduk D V D'lerimizi, C D'lerimizi. Ee, oyunlarımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Oyunumuzun fotoğrafı ve burada bir tane Xbox logosu. Online varsa da live olur burada. Oyunlarımız orijinal mi değil mi anlaşılsın diye de şuraya şu şekilde Xbox yazan yansımalar koymuşlar. Şöyle gösterebilirsem. Bakın şu an gözüküyor, Xbox yazıyor gördüğünüz gibi. O zamanlar korsana karşı böyle bir şey yapabilmişler. Ancak korsana karşı geçememişler. Çünkü konsol kırılabiliyor şu anda da. Benimki kırık değil ancak ileriki zamanlarda kıracağım. Bu şekilde. Kitapçıklarım yok. Bir tane daha oyunum var. Ghost Recon. Bu da çok güzel bir oyun. Bunu oynuyorum genel olarak. Bunu diğerlerini pek oynamıyorum. Hatta diğerlerini satacağım. Başka oyun alacağım onlar yerine. Bu da güzel bir oyun. Bu oyunumuzun fotoğrafı yok maalesef. Bu oyunumuz direkt Fight Night iki bin dört. Bu oyunu da oynamıyorum. Ee, satın almak isteyenler olursa yazsın bana. Uygun fiyattan vermem ama güzel fiyattan veririm. Ee, oyunlarımızı da şu şekilde kadrajımıza sığdıralım. Xbox'ımızın kasası geliyor. Konuşamıyorum. Evet. Kasamız bu şekilde. Ben bunu masaya bırakayım yoksa burada fıtık olacağım. Kasamız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kocaman bir kutu, tost makinesi. Ee, tabii bunun şakasını yapıyoruz biz. Ee, arkadaşlar iki bin üç yılında bu konsol, konsol tarihinin en güçlü konsollarındandı. Ee, içerisindeki özellikleri hemen söyleyelim sizlere. Arkadaşlar işlemcimiz olarak modifiye edilmiş yedi yüz, yedi yüz otuz üç M H Z'lik Pentium üç yüz otuz üç M H Z'lik F S B'li işlemcimiz kullanılmış arkadaşlar. Ee, ekran kartı olarak, yani grafik kartı olarak Nvidia'nın iki yüz elli M H Z'lik N V iki X yani GeForce dört Ti serisi ile yakın değerde bir ekran kartı kullanılmış. Ee, bu zaman o zamanlara göre arkadaşlar PlayStation iki ile karşılaştırırsak çok güçlü bir konsol, ancak oyunlar konusunda bir tık yani geri kaldı. Çünkü PlayStation ikiden bir sene sonra çıktı bu konsol. iki nokta beş x'lik D V D sürücüsü bulunuyormuş arkadaşlar cihaza. Samsung ve Philips marka. sekiz ve on gigabayt sabit disk bulunuyormuş arkadaşlar. sekiz ila on gigabayt. E, Seagate ve Western Digital marka. E, arkadaşlar o zamanlar PlayStation ikide yani memory kartla, yani memory kart gerekiyordu oyunlarımızın save'leri için. Herhangi bir, e, hard disk ya da bir depolama alanı bulunmuyordu. E, sadece depolama alanı olarak işletim sistemini taşıyacak kadar vardı. E, bu yüzden arkadaşlar bu konsol kocaman tost makinesi gibi oldu. İçi şiştikçe şişti. üç D altmış dört kanal A C üç ses donanımı bulunuyor arkadaşlar. Ve ek olarak arkadaşlar ben daha demin de söylemiştim ancak Kontrolcülerimizin arkadaşlar şu kısmında sekiz megabaytlık ek olarak memory kart takma yeri var arkadaşlar. E, memory kart kısmında büyük ihtimalle PlayStation'a gönderme olarak yapılmış. Şimdi konsolumuzu şu şekilde elimize aldığımız zaman arkadaşlar elimize bir ya da iki kiloluk, belki üç kilo da olabilir, e, bir X kutusu geliyor. Bu konsolun neden Xbox olduğunu, yani bu firmanın neden Xbox ismi taşıdığını şimdi anlayabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar cihazın içi o kadar şişmiş ki ismini Xbox olarak koymuşlar. Dışı X şeklinde şöyle çizgi var iki tane. Buralarda da sanki böyle havalandırma boşluğu gibi. Ama gerçekten de havalandırma boşluğu bulunduruyor. Bir dakika. E şimdi arkadaşlar konsolumuzu inceleyebiliriz. Ee, dediğimiz gibi arkadaşlar şimdi bu konsolun neden Xbox olduğunu, yani bu firmanın neden isminin Xbox olduğunu şimdi buradan anlayabilirsiniz. Olarak arkadaşlar burada bir adet Xbox şeklinde Xbox yazan bir kısım var. E, fark ettiyseniz arkadaşlar yıllarca iki bin üçten beri logomuz hiç değişmemiş. Yani yazı stilimiz hiçbir şekilde değişmemiş. E, burada arkadaşlar dört adet kontrolcü girişi bulunuyor. Şu şekilde kontrolcülerimizi takabiliyoruz buraya. Gördüğünüz gibi. Burada bir adet yeşil bir şekilde Xbox logosu görüyoruz. Xbox yazan bir yer görüyoruz. Ee, sağ ve sol kısımlarımız şu şekilde. Havalandırma boşluğu tabii ki de. Buralarda hemen şöyle gösterelim. Tabii bu kadar güçlü bir cihaza havalandırma gerekiyor. Buraları da havalandırma yapmışlar. Arka kısma geldiğimiz zaman arkadaşlar burada şöyle bir giriş bulunuyor. Bu güç güç girişi arkadaşlar. Fark ettiyseniz PlayStation serisiyle aynı bir güç girişi. Ee, bende de PlayStation iki vardı ilk aldığım zaman. O zaman ben tak PlayStation iki, ikininkini takmıştım. Sorun çıkarmamıştı. Burada da yine bir tane fanımız bulunuyor. Burada bir adet görüntü kablo girişi var arkadaşlar. Bu görüntü kablosu Xbox üç yüz altmış iki ile uymuyor. Şu an kendiminkini gösteremiyorum çünkü televizyonuma bağlı. Burada da bir adet internet bağlantısı var arkadaşlar. Bunların hepsini anlatacağız. Cihazı ters çevirdiğimiz zaman arkadaşlar burada e, yazılar bulunuyor. Şimdi buradaki şeyde e, bir dakika, bunu ters çevirmemiz gerekiyor. Hemen şöyle dönelim iki dakika hızlıca. E, Microsoft Competition ve iki bin beş diyor farkındaysanız. Bu konsol iki bin beş üretim. Burada seri no'su ve Product I D'si yazıyor. Burada üretim tarihi yazıyor. Ve bu demek ki konsolumuz iki bin beş üretim. Bunlar arkadaşlar, bunlarda herhangi bir deforme falan bulursanız bu konsolun içi açılmış demektir. Ve benimkinin de açılmış mı? Bakayım hemen. Şöyle bir bakalım. Herhangi bir yamukluk falan.
Ya bak, herhangi bir yamukluk var ancak bu sanırsam hani biz yere falan koyuyoruz ya konsolu, o yüzden olmuş galiba. Çünkü bir şu yazılara bakarsak yazılar tam yerine oturuyor çünkü bak. Bir dakika. Şu bak, şu kenarlara bakın, genellikle şu sağ kenardan açılır bu konsolun şöyle. Tamam, bunlarda sorun yok. Ama bunlar çizik. Ee, buralarda Almanca şeyler yazıyor galiba. Ben bilmiyorum pek, Almanca falan bilmiyorum ama. Ee, burada U S A yazıyor. Made in China yazıyor. Ya sanırsam Almanca arkadaşlar konsol. Seri numarasında ne yazıyor ki? Ya bilmiyorum. Belki Almancadır. Ee, arkadaşlar o zaman e, konsolla birazcık oyun oynayalım. Oyun oynarken de e, konsol alınır mı vesaire bunları konuşalım. Bir de benim ilk Xbox aldığım dönemi söyleyeyim size, anlatayım. Yani çok kötü şeyler yaşamadım ama çok aptalca şeyler yaşadım yani. O zaman hızlıca geçelim. Ee, bu arada arkadaşlar konsolumuzun kurulumunu da çekeyim dedim. Alacaklar arkadaşlar da öğrensin. Şimdi burada bir adet görüntü kablomuz var. Bu kabloyu televizyona takıyoruz. Bunu biliyorsunuzdur inşallah. Şimdi bu görüntü kablosunu şu kısma takacağız. Ben bulabilirsem. Şu kısma. Bunu arkadaşlar bu kısma yerleştiriyoruz. Tık diye takıyoruz. Bu güç kablosunu da aynı şekilde buraya takıyoruz. Taktıktan sonra ben bunu yavaşça yere koyayım şöyle çizilmeden. Evet. Sonra arkadaşlar konsolumuza hemen hızlı bir şekilde gösteriyorum. Şu kol girişine birinci kısma takıyorum ben. Birinci kısma takıyoruz bunu. Televizyondan televizyona A V kısmını alıyoruz. Ve buradan start tuşuna basıyoruz. Meşhur girişimiz geliyor arkadaşlar. Ee, kontrolcümüzü hemen alalım elimize. Ee, gördüğünüz gibi konsolumuz gelmiş bulunmakta. Oyunumuzu da takalım hızlıca. Onu da gösterelim. Şimdi kutumuzu açalım. Bir dakika. Heh. Kutumuzu açtık. Çıkarttık. Ee, bu videoyu büyük ihtimalle e, e, hemen yollayacağım. Hemen yükleyeceğim. E, şimdi hemen söyleyeyim. Konsol arkadaşlar, Xbox alıyorsanız Xbox'ın D V D kısmı çalışsın. Çünkü bu konsolun D V D kısmı gerçekten çok önemli. Bir de kırık konsol alıyorsanız abi hard diskin bir ömrü var. Hard disk Bir yerden sonra ölüyor. Bakın bunu bilin. Hard diskten oyun oynuyorsunuz eyvallah da bu hard diskin bir ömrü var. Dikkatli olun. D V D'den oynayın. Buna tıklıyoruz abi. Ya bazen bu Xbox'larda kroniktir. Bazen D V D kutusunu açmaz. Böyle yavaşça iki kere vurun zaten pıt pıt vurun böyle açılıyor. D V D'mizi bu şekilde yerleştirip tıklıyoruz. Ve bu şekilde oyunumuz çalışıyor arkadaşlar. O zaman hızlıca ben ekranı ayarlayayım sizlere göre, hemen geliyorum. Evet dostlar, şimdi hemen oyunumuza başlayalım. Yavaştan kılıfım düştü. Neyse. Start tuşuna basalım. Ee, oynadığımız oyunun ismini tam olarak bilmiyorum. Burada bir sürü save var. Zaten konsolda iki tane oyun var arkadaşlar. Yani sadece iki tane oyun var konsolda. Neyse. Şimdi arkada ben size demiştim ki internet girişi var. Neden? Çünkü arkadaşlar Xbox'la birlikte online oyunculukta, yani konsolda online oyunculukta çıkmış bulunmakta bulundu. Ee, burada Xbox Live diye bir şey var gördüğünüz gibi. Bu Live'dan internet bağlantısından hiçbir arkadaşınızın yanınızda olmadan internet bağlantısından tamamen oyun oynayabiliyordunuz. Dediğim gibi biliyordunuz çünkü artık oynayamazsınız. Ee, belki oynayabilirsiniz bilmiyorum ama ben konsolu kıracağım için oynayamayacağım bir daha. Single player diyelim. Campaign diyelim. Resume campaign diyelim. Ve oyunumuza başlayalım. Şimdi ben sizlere arkadaşlar ilk Xbox aldığım dönemi anlatayım. Yani kaç ay oluyor? Bir dört beş ay oluyor arkadaşlar. Ben Facebook'ta usul usul dolanırken bir tane bu konsoldan gördüm. İki tane çift kol veriyor. İki kol veriyor ve bir tane konsol kol veriyor. Ben sus kuş. Şşt. Arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Konsol üç yüz elli liraydı. Ve durumu bilinmiyordu. Ben salak gibi gittim ve hemen dalıştım ona. Gittim satın aldım. Mal gibi. Konsolu fişe taktım. PlayStation ikinin şeyiyle. D V D ROM'u çalışmıyordu abi. D V D ROM kesinlikle çalışmıyordu. Okumuyordu hiçbir şekilde. Cihaz çipliydi. Kecüter iki çip vardı konsolda. Ve e, konsolun oyunları falan vardı yani. Hard diskte seksen gigabayttı. Ben başladım bununla oyun oynamaya arkadaşlar. Çin'den gittim bir sürü kablo falan sipariş ettim. Maksimum üç hafta oynamışımdır abi. Belki daha da az oynamışımdır. Bu arada oyuna başladık. Oyun gördüğünüz gibi çok güzel oynatıyor. Neyse. Abi bir baktım konsolu fişe takıyorum abi. Lan konsol kendi kendine açılıyor. Kendi kendine kapanıyor. Neyse. Böyle bir şey olursa arkadaşlar büyük ihtimalle konsolunuzun ya tuşu bozulmuştur ya da anakartınız G G olmuştur. Xbox'lar kendi kendine bozulabiliyor. Bunu da bilin yani. Evet, birazcık oyunumuza konsantre olalım.
E, oynaması şu an bir tık altmış F P S falan yani çok güzel bir oyun aslında. Telefonum iyi odaklanmıyor olabilir. Ee, yani dikkatli olun arkadaşlar. Xbox alırken her şeyine bakın. Mesela ben de dikkatli bir şekilde baktım her şeyine. Yani dikkatli olun arkadaşlar. Ek olarak içinin açılmamış olduğuna dikkatli olun. Çünkü içini siz açın abi. Çipi siz taktırın. Gidin taktırın, sizin önünüzde takılsın o çip. Çünkü abi bu konsolun içini açtıkları zaman işçiliği çok kötü yapıyorlar, anladınız mı? Yani çok dikkatli olmanız lazım. Her an elinize patlayabilir konsol. Ben size söyleyeyim. Sonradan darılmaca olmasın yani. Bana demedim memedim demeyin. Şimdi kolay kolay. Evet, şunları hemen vuralım. Bu oyun bu arada çok güzel. Hepinize öneririm bu oyunu. Bam. Bam. Yani çok güzel oyun aslında. Başka nerede var? Arkadaşlar yanlışlıkla daha demin e, diğer kolu taktım. Zaten e, satan abi de demişti yani. Bu kol çalışıyor ama çok da iyi çalışmıyor, haberin olsun dedi. Ben zaten tek kişi oynayacağım için çok da ihtiyacım yok yani ikinci kontrolcüye. Çalışması iyi ama dediğim gibi çok da ihtiyacım yok. İşime yaramaz. Koşma animasyonlarını falan gerçekten çok beğendim. Bu oyun gerçekten güzel ya. Mekanikleri olsun, e, zorluğu olsun. Zorluk bayağı var ama yani oyuna alışmanız gerekiyor abi. Oyunun içine girmeniz lazım. Yoksa oynayamazsınız. Ee, biz komutanız galiba. Ben pek anlamadım. İngilizcem olmadığı için bilmiyorum.
Bunları da buraya gelsene be.
Evet. Buraya geldik. Şimdi çok da açıkta durmayın abi. Her an bir adam çıkabiliyor önünüze. Bak mesela bunlar gibi. Önünüze her an adam çıkabiliyor. Ben gayet şu an sevdim bu oyunu abi. Bu oyun cidden çok güzel geldi bana ya. Ben bu oyunu neden bu kadar sevdim bilmiyorum abi. Ama oyun cidden çok güzel. Hop hop hop. Nereden geliyor lan? Dur. Aa, burada. Şu an save oluyor arkadaşlar. Hard diskimizi save'imizi alıyoruz. Bu arada titreşim de var ya, haberiniz olsun. Konsolun titreşimi çok güçlü. Patlatın abi bunu.
Bu ne?
O oyun kolunun şeyi. Oyun kolu almışım da bu.
Ne yapayım ben bunu?
O, atma şöyle.
Bazanın altına koyacağım bunu.
Tamam tamam. Ee, bu adamları öldürdük arkadaşlar. Hızlıca gidelim. Diğer kısımda da alan varmış.
Oyuna, oyunda bir şeyler oluyor. Tabi bu oyunun yaptığı bir şey. Konsolda herhangi bir sorun yok. Konsolda sorun olsa zaten kasar da oyun yani. Konsolda bazen oyun bu arada altmış ya da kırk F P S falan oluyor. Ee, bu bu, bu konsolla beraber arkadaşlar bilgisayar oyunları konsollarda da oynanmaya başladı. Çünkü bu konsolda yüzde doksan olarak e, bilgisayar oyunları var. E, ancak remake versiyonları var. Yani Xbox Classic versiyonunu oynayamayabilirsiniz. E, bazı arkadaşlar şey diyor mesela. Forumlarda falan da araştırdım bayağı. Xbox üç yüz altmış bu oyunları oynatıyormuş. Ancak arkadaşlar o tadı vermiyormuş. Yani onun tadını alamazsınız diyor insanlar. Haklılar. Çünkü siz Xbox üç yüz altmışı yani A V girişiyle oynarsanız, ha burada adam var. Xbox üç yüz altmıştan soğursunuz diyor insanlar. Bu arada ben niye mermi değiştirdim? Siper almam lazım bir yere. Bir dakika, ben çok kötü oynuyorum şu an. Lan dur, kendimi patlattım. Arkadaşlar benim eşekliğim ya. Vallahi var ya, videoda konuşurken hiç konsantre olmadım. Olsam alırdım aslında hepsini. Misyon failed oldu ama şu an pek takmayalım. Ee, iki bin yirmi üç yılında bu konsol alınır mı? Hemen onu konuşalım iki dakika. Arkadaşlar iki bin yirmi üç yılında yani benim gibi insanlar, yani eski oyunlar çok da eski değil aslında. Bilgisayarda eskiden oynadığınız oyunlar. Oyun alabilirsiniz. Çok da fazla para vermeye gerek yok. Bu konsolda yedi bin lira yazan da var. on bin lira da yazan da var. bin lira verebilirsiniz abi. bin lira zaten şu an şu Türkiye kurunda, dolar kurunda çok da bir şey etmiyor. Çok da bir dolar etmiyor. Alınabilir arkadaşlar. Ancak sağlam almaya dikkat edin. Bu konsollar kendi kendine bozulabiliyor bazen. Ee, son model almaya çalışın. iki bin beş almaya çalışın. iki bin birlerden uzak durun. İlk kasalar sorunlu. Isı sorunları var ilk kasaların üç yüz altmışlardaki gibi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım e, sizlere yardımcı olmuşumdur. Görüşürüz. Bay bay.